İnsanlar geçmişlerini en büyük ihaneti unutarak yapar. Benim geçmeyen geçmişim hep şimdimde duruyor. Anılar unutmayı zorlaştırmak için verilmiş cezalardır sevgili. Ben bu cezaya gülümsüyorum. Senin bıraktığın hiçbir şey ardımda kalmadı benim. İnsana en uzak düşen şey Bilerek geride bıraktıklarıdır çünkü kalbimdeki yerine hiç ihanet etmedi. Gidişin hiç bitmedi bende. Kaybedecek de olsam bir yolum vardı sende. Ve hayat o kadar kuralsızdır ki bazen o yolun kuralına göre oynamak bile kazandırmaz insan. Seni kaybedeceğini bile bile oynadım bu oyunu. Utanmaktan, utanmadım. Acım mı geçmedi. Alıştım sadece. Kendimi mutlu edecek yalanlar söylemeyi öğrendim sensizlikte. Konuşamadım sensizlikte. Gidişini haklı gösterecek uyduruk bahaneler buldum kendime. Sustum öylece. Kimse benim kadar sessiz susamazdı. Zaten o eski tadı da kalmadı Susmanır. Kimse kime sorsam konuşuyor şimdi. Anladığım, anlamadığım tek şey ben de duran zaman, sende nasıl geçiyor? Acım mı geçmedi? Alıştın mı sadece? Ben senden. Mutlu bir son değil, mutlu bir sonsuzluk istemiştir, Anlamadım... Belki de seni güzelleştiren hayatın çirkinliğiydi, bunu da ben anlamadım. Acaba benimle mutlu olduğun için mi beraberdin? Yoksa ben mutlu olduğum için mi? Bu sorunun da cevabını bırakmadım, sadece gittim. Aşk ne senin bende gördüğümdür ne de benim sende gördüğüm. Aşk birlikte gördüğümüzdür sevgili. Seninle aynı değilmiş aşka bakışımız. Sen benden kusursuz bir aşk istedin. Ben senden yaşanabilir bir aşk. Belki bu yüzyılın insanı değiliz diyeceksin ama... Bence aşk karşısındaki insanın çırı çıplakken bile gözlerini onun gözlerinden ayırmamaktır sevgilim. Bu kadar temiz severken seni koca bir hayata kirletip terk ettim beni. Bu hayat seni unutabileceğin kadar uzun değil sevgilim. Acım mı? Geçmedi. Alıştım mı sadece? Sen bir katilsin ama suç işlemedin. Suç işlemeden katil olanlar sadece kalp kıranlardır. Keşke beni öldürseydin kalbimi değil. Üzülme sakın. Yaşayan ölülere yas tutulmaz sevgili. Ağlarken bile güzel kalmayı becerebilen yüzünle hatırlıyorum seni. Ben de yaşayabilecekken beni tercih edendin o zamanlar. Nasıl inanmıştım konuştuklarına Sevdim demiştim hatırla Oysa sevilmekten önce güvenilmek isterdim ben İçimdeki eksikliği boşluk zanneden sevgilim Şimdi gözlerimizin her çarpışmasında kırılan kalbimin parçaları Hayatıma batıyor biliyor musun? Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece aramıza kaç dünya girdi kim bilir. Senden sonra öyle büyük bedeller ödedim ki senin yalan ve ihanetle ödediğin bedelin çok daha ağırını ben dürüstlüğümle ödedim. Ömrüne kattığın mutluluğu benim hayatımdan çalman doğru muydu sence? Gözlerin beni ararken benden önce kaç gözde kirlendi kim bilir. Bunun hesabını hiç sormadım ben sana Değişirsin diye çok bekledim Ve anladım ki insan değişir ama Bizi asıl üzen hiç değişmeyenlerdir Yaralar acıyı saklar, izleri hayatı gösterir Gidişini affetme işimdendir bu gaddar halin Senden çok daha alaları beklese de kapımda Ben şairim, kıyamam turnayı gözünden vurmaya acı mı geçmedi Alıştım sadece İnsanı yaşatan ve ayakta tutan umutların Bir gün insanı öldüren umutlara dönüşmesi ne acı Zaman mı acıyı bitirmez Dönüştürür sevgilim Her yeniden gerçekten yeniydi eskiden. Şimdi her başlangıç bitişini ezbere bildiğimize merhaba demek yeniden ve yeniden. İşte hayat böyle susturuyor insanı bazen. Başlıyorsun ama sonunu getiremiyorsun. Her şey o bildik ayrılığa çıkıyor çünkü. Böyle zamanlarda Basiretin bağlanır, dilin kurur, kalbin donar. Başladığın cümleni kendin bitiremezsen noktayı başkası koyar. Acım mı? Geçmedim. Alıştım mı sadece? Şimdi içimde varmaktan çok bir gitme isteği. Zaman o kadar cimri ki hiçbir saniyesini vermiyor geri. Yalnızlık tek başına taşınır Sakın yanlış anlama Kendimi yitirmiş değilim Sadece sen de kayboldum o kadar Hayat sunduğu her engelin arkasına bir mutluluk saklar Elbet yolumu bulurum yine Elbet yine mutlu olurum Ah sevgili ah Beni benden alıp gittin İçimde bensizlik dışımda sensizlik var şimdi Sadece şunu merak ediyorum Hiç ağlıyor musun özlerken Bu kadar mı yoruldun benden Şimdi son sözüm sana şu sevgilim Bazı erkekler adam doğar Bazıları sonradan adam olur Ben aşkı nimet gibi başımın üstünde taşıdım Bundandır boyun eğme Riski bazen kazanmak, bazen de elindekini kaybetmemek için alırsın. Hayat böyle işte, korkun kadar kaçar, cesaretin kadar savaşırsın. Acım mı geçmedi, alıştın mı sadece? Acım mı geçmedi? Alıştırma sadece. Alıştırma sadece. Bir kahraman taze oğlu şehri. Acınma, geçmedin.